Ambulans geliyor. Acele edelim, acele edelim, bir ambulansa yol verelim. Hadi.
Devam et.
Böyle kalsan olur. Şuraya var. Şu karşıya mı? Orada ambulans yolu.
Ne olmuş burada? Niye götürüyorsunuz hastanızı?
Hastamızı niye götürüyor? Taburcu ediyorlar. Kolonlar kırılmış. O yüzden taburcu ediyorlar hastaları.
Depremde mi kırılmış?
Evet, depremde.
Kolonlar patlamış oğlum. Kolonlar hepimizi çıkarttılar.
Yok değiller, ayrı ayrı.
Abi görüşürüz, haberleşiriz.
Sağda kenarda bekle.
Allah çarpar burada.
O hastanede birazcık daha stabil olan var.
Efendim dostum. Gel serbest gel. Gel.
Çocuk son iki bizim. Alıyor mu gidiyor mu? Valla benim hastalarım.
Bu araç sahibi burada mı? Efendim dostum. Gel serbest gel. Gel.
Yok.